Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve senedina ve şefii zunubina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etbaihi adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi.
Muhterem Müslümanlar, sohbeti namazdan evvela aldık. Biraz da yanlış anlaşılma da olmuş. Yani bazıları hala sonra biliyor. İnşallah badema düzelir. Bir aksaklığa, yanlışlığa meydan verilmez. Ben bir mukaddime yapmadan hemen soruların cevabını arz etmeye çalışayım. Yalnız bu kağıtta tam on üç tane soru var. Belki bu kağıt vakti işgal eder tamamen.